Olmazsa olmazlarım mı? Ürünler olmadan ben yaşayamam. Bu benim günlük rutinlerim. Hepsini kabul ediyorsanız arkadaşlar hiç fark etmez. Çünkü bu ürünler benim kullanmaktan en zevk aldığım, en sık kullandığım, en faydasını gördüğüm ürünler. Sürekli size göstermekten asla bıkmayacağım. Belki bin kere göstermişimdir ama lütfen alın kullanın. La Roche-Posay'nin bu Cicaplast kremi o kadar iyi bir krem ki akşam sürüyorum. Sabah uyandığımda daha yüzümü yıkamadan bile cildim bebek poposu gibi oluyor. Yumuşacık oluyor, aydınlık oluyor. Sivilcem varsa, izi varsa geçmiş oluyor. Çok seviyorum bu kremi. Tam bir bariyer onarıcı. Kışın havalar daha da soğuduğunda makyajımın altına makyaj bazı olarak da kullanıyorum. Diğeri Propion'un bu yüz temizleme jeli. Bir sürü denedim ama yüzümde bu kadar yumuşacık his, bu kadar ferah bir his bırakan daha önce olmamıştı. Çok güzel bir şekilde cildinizdeki makyaj kalıntılarını, güneş kremi, nemlendirici kalıntılarını çok güzel bir şekilde gideriyor. Ve çok fazla gösterdiğim bir ürün bu sivilce bantları. Gerçekten önce alırken tereddüt edip ya bunlar sivilceyi gerçekten geçirir mi deyip alıp kullandığınızda gerçekten sivilceleri götüren bir bant. Bendeki bu ikinci kutusu, yani ikinci böyle aldım. İçinde zaten sadece böyle bir şey var. E, alıyorsunuz, yapıştırıyorsunuz ama temiz cildiniz olması lazım. Altına nemlendirici veya güneş kremi, makyaj falan olursa yapışmıyor zaten. Tertemiz bir cilt. Oraya hatta tonikle temizleyin. Üzerine bunu yapıştırın. Birkaç saat sonra da sivilceniz gerçekten böyle gidiyor. Saçlarımı kestirdim ve bin pişman oldum ama Allah'tan sağlıklı uzuyor. İki tel saçım olsun, benim olsun. <laughs> Biberiye yağı o kadar iyi saçlarınızı uzatıyor ki ekstra olarak şunu da önerebilirim. Restorex kullanıyorum şampuan olarak. İçine bundan damlatıyorum. Hem duşta saçlarımı uzatıyorum hem de rutin olarak iki üç günde bir bununla saçıma maske yapıyorum. kırk beş elli dakika, bir saat ne kadar bekletmek istiyorsanız bekletiyorsunuz ve yıkıyorsunuz. Saçlarınızı mükemmel bir şekilde uzatacak. Garnier'in bu C serumu, ne kadar önyargılı olursanız olun Garnier markasına, ben bu ürünün bazında konuşuyorum. Gerçekten parlak bir cilt istiyorsanız çok güzel parlatıyor cildinizi. Ben yine yaz aylarında e, gece akşam rutinlerime eklemiştim. Çünkü güneşte leke yapabilir. O kadar iyi cildinizi parlatıyor ki şöyle göstermek istiyorum. Benim bu zamana kadar kullandığım en iyi C vitamini serum bu. Çilek bacak görüntüsü için dedim. Bunları da size göstermekten geberdim artık. Ama alın kullanın şunları lütfen. Çilek bacak, vücudunuzda isilik çıkarsa eğer böyle bacaklarınızda, baldırlarınızda, onun haricinde deri dökülmesi, vücudunuzu nemlendirmek için, batıklarınız için her derde deva doğal sabunlar. Birkaç ay düzenli olarak kullanın ve sonra bana teşekkür edin. Deyin ki Elif, vücudumdaki sivilceler gitti, vücudumdaki batıklar gitti, bacaklarım artık pürüzsüz deyin. Kullanın bu kış ve yaza bebek gibi bir ciltle girin. Alüminyumsuz, içeriği temiz rolon. Ben deodorant kullanmayı çok sevmiyorum ama bu Hande Erçel'den influence olup Emotion aldım. O da var içeride. Onu da gösteririm hatta size.
Ama favorim Yves Rocher'in bu rolonları o kadar güzel ter, ter kokmayı önlüyor ki ve çok da güzel kokuyorlar. İçeriği de temiz aynı zamanda. Bence güvenerek satın alıp kullanabilirsiniz. Fiyatı da uygun bu arada. Dünyanın en iyi kokan saç spreyi olabilir. O kadar güzel ve kalıcı kokuyor ki böyle çıldırıyorum. Bunun keşke parfümü falan çıksa. Ben yapıyorum diyormuşum onu da. Dünyada böyle güzel bir koku görmedim. Kendi kokularımdan sonra tabii ki de. Güzel saçınızı açıyor, nemlendiriyor. Asla kabarık olmuyor saçlarınız bunu sıkıp kuruttuktan sonra. Çok seviyorum. Benimki bitmek üzere. Bittikten sonra kesinlikle tekrar satın alacağım. Bu, e, bıyık bölgenizde hani ağdalardan olsun, iplerden olsun, yüzünüzde olsun bu hani iple veya ağdalı işlemlerden sonra lekeler olsun. Kırmızı kantaron yağı ve vücudunuzdaki herhangi bir yara izi, yanık izi kesinlikle kırmızı kantaron yağını kullanıyorsunuz. Kutusunu da göstereceğim size. Ben bacağımdaki yanığa kullanıyorum. Hatta şurada kedim bir iz yapmıştı. Yırtmıştı beni. Bakın ne kadar kalmamış bile. Özellikle lazerden sonra kullanmanızı tavsiye ediyorum. Eğer cildiniz kabarıyorsa, bir reaksiyon veriyorsa. Lazer yaptırmıyorsanız, ağda yaptırıyorsanız ağdadan sonra da kesinlikle bunu kullanabilirsiniz. İsilik probleminden böylece kurtuluyorsunuz. Son olarak dünyanın en iyi kokusu. En iyi kokusu sen değilsin. Sen ikincisin. Hayır, üç, dört. <laughs> Sen sonrakisin. Bu koku dünyanın en iyi vanilya kokusu. En iyi vanilya kokusu. O kadar kalıcı ki kullandıktan sonra zaten fark edeceksiniz. Böyle annelerimizin pişirdiği o fırındaki kek gibi kokuyor. Kurabiye gibi kokuyorsunuz. Kendinizi yemek isteyebilirsiniz. Ben tekrar sıkmak istiyorum. Ellerime de sıkıyorum ben. O kadar iyi bir koku ki ve fiyatı da çok uygun. Eğer body mist önerisi istiyorsanız Cupcake Season E N'ye, E N Y markasının, benim markamın e, Cupcake Season'ı alın, kullanın. Bebek gibi kokacaksınız. Ben bu Cupcake Season'ı yemek istiyorum. Siz bu kokuyu o kadar çok sevdiniz ki ben bu kokuyla ilgili duş jelleri, body scrub falan o tarz ürünler düşünüyorum. Vanilya çok güzel bir seri gelecek ve kullanmayanlar varsa kesinlikle kefilim. Alın kullanın, bu kokunun aşığı olacaksınız. Ürünler bu kadardı aşklarım. Hepsini Instagram'da linkliyorum. Sizin favoriniz hangisi oldu? Yorumlara yazın. Hepinizi kocaman öptüm. Kendinize iyi bakın.